Omuzlarınız öne düşük ya da kambur duruşunuz mu var? 6 basit ve etkili egzersizle duruşunuzu düzeltebilirsiniz. Merhaba, ben fizyoterapist Harun Kılıç. Bugün sizlere günlük hayatımızın en yaygın ve en çok ihmal edilen sorunlarından biri olan kamburluktan, yani duruş bozukluğundan bahsedeceğim. Özellikle uzun saatler bilgisayar başında çalışanlar, telefon, tablet, bilgisayar kullanımı çok fazla olanlar, çok fazla uzun süreler ders çalışmak zorunda kalan öğrenciler zamanla omuzların öne düşerek, kamburlaşarak duruş bozukluğu problemi yaşıyor. Bu problem sadece duruş bozukluğuyla ilgili de değil. Kamburluk aynı zamanda akciğer kapasitemizi de düşürüp omurganın üzerine daha fazla yük binmesine yol açabiliyor. Bu da yaygın boyun ve sırt ağrılarına yol açabiliyor, disk problemlerine neden olabiliyor. Ve kişi de farkında bile olmadan kalıcı bir postür problemi oluşuyor. Hadi gelin duruşumuzu düzeltecek çok basit 6 egzersizi birlikte yapalım. Öncelikle birinci egzersizimde ayaklarıma bir lastik geçiriyorum bu şekilde. Bir lastikten yardım alacağım. Kürek kemiklerimi sıkıştırdım. 3 saniye bekledim. Bıraktım. Kürek kemiklerimi sıkıştırdım. 3 saniye bekledim. Bıraktım. Bu egzersizi 12x3 tekrar yapabilirsiniz. Bir diğer egzersizimizde kollarım V şeklinde vücudumun yanında duruyor. Kürek kemiklerimi sıkıştırıp yukarı kaldırarak başımı yukarı doğru kaldırıyorum. 5 saniye bekliyorum ve iniyorum. Kollarımı kaldırıp kürek kemiklerimi sıkıştırıp 5 saniye bekliyorum, iniyorum. Bu egzersizi de 3x12 tekrar yapabilirsiniz. Şimdi bu egzersiz formumu 3 şekilde yapacağım. Yine kürek kemiklerimi sıkıştıracağım. Öncelikle kollarım V şeklinde vücudumun yanında olacak. Kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. 5 saniye bekleyip kapatıyorum. Kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Kollarımın V şeklinde olmasına dikkat ediyorum. Burada kürek kemiklerimin altına doğru bir sıkışma etmeniz gerekiyor. 5 saniye bekliyorum ve bırakıyorum. Bu egzersizi de 3x12 tekrar yapabilirsiniz. Egzersizin bir diğer formunda az önce kollarım V şeklindeydi. Bu sefer 90 derece olacak şekilde açıyorum. Kollarımı açıyorum. Kürek kemiklerimi sıkıştırıyorum. Kollarımın 90 derece olmasına dikkat ediyorum. Kapatıyorum. Sıkıştırıyorum. 5 saniye bekliyorum. Kapatıyorum. Bu egzersizi de 3x12 tekrar olacak şekilde yine programıma ekliyorum. Bir diğerinde ise şimdi V şeklindeydi. 90 dereceye geldik. Yine kürek kemiklerimi yukarıdan sıkıştırıp kapatıyorum. Kürek kemiklerimi yukarıdan sıkıştırıp kapatıyorum. Yukarıdan sıkıştırıp kapatıyorum. Bu egzersizi de 3x12 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer egzersizimizde bir vileda sapından, uzun bir çubuktan, sopadan, oklavadan yardım alabilirsiniz. Biz bu egzersizimizde vileda sapı kullanıyoruz. Burada vileda sapını, sopayı bu şekilde kaldırdım. Omuzlarımın arkasına doğru çekiyorum.
Yukarı kaldırıyorum. Omuzlarımın arkasına doğru çekiyorum. Yukarı kaldırıyorum. Çektim. Yukarı kaldırıyorum. Bu egzersizi de 3 x 12 tekrar olacak şekilde programıma ekliyorum. Bu egzersizi de size gösterebilmek için şu şekilde yan pozisyonda duruyorum. Kollarım arkada, vücudumun arkasında sopayı tuttum. Vücudumun gittiği yere kadar, kürek kemiğimin gittiği yere kadar gidiyorum, bırakıyorum. Burada her gittiğinizde 3 saniye, 5 saniye bekleyebilirsiniz. 3 x 12 tekrar yine programınıza ekleyebilirsiniz. Burada vücudunuzdan destek almayın. Yani hareketi yaparken vücudunuzu öne arkaya doğru eğmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Omuzlarımız öne düştüğünde aslında şu pozisyonda durduğumuzda zamanla bizim omuzlarımızın öne doğru çekilmesine neden olan buradaki göğüs kaslarımızın kısalması. Bu egzersizimizde göğüs kaslarımızı açmayı, germeyi hedefliyoruz. Burada bir üçgen şeklinde köşede ya da bir kapı aralığında bu egzersizimizi rahatlıkla yapabiliriz. Ben burada kapı aralığında tercih ediyorum. Üçgen bir köşede de yapabilirsiniz bu egzersize. Bu şekilde kapı aralığına kendimi yerleştiriyorum. Kollarımı yerleştiriyorum. Göğüs kaslarımdaki gerginliği hissettim. Göğüs kaslarımı gerdim. 10-15 saniye arası bekliyorum. Bırakıyorum. Bu egzersizi de 3 x 12 tekrar olacak şekilde programınıza ekleyebilirsiniz.